Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hasan amcam kamera aldılar. Bakalım nasıl geçecek. Bakalım nasıl geçecek. Görelim bakalım. Akşam olunca da çekeriz belki. Hadi o zaman başlayalım, bir bakalım içine. Arkadaşlar size fotoğraf makinesinin nasıl çalıştığını göstereceğim bakın. Bakalım. Dur bir daha. Dur. Ya olmuyor böyle.
Evet arkadaşlar, günaydın. Biz uyandık. Dün akşam bu hediyemiz geldi bize. Tamam. Şimdi gel. Şimdi arkadaşlar Hüseyin Efe bu fotoğraf makinesi geldi.
Arkadaşlar bu içinde oyun bile var.
Evet, hadi onları gösterelim o zaman. Hadi gel.
Gösterelim arkadaşlar.
Hadi gel bakalım. Aç.
Çok
Dur. Sen en baştan kapat bir. Makineyi kapat. Makineyi kapat.
ama
Tekrardan aç. Bir göster, nasıl açılıyor bir göster ama.
arkadaşlar şuraya basılı tutuyorsunuz. Oradan direkt aşağı diyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Evet. Açılıyor.
Ekranı çevir de bize göster ama arkadaşlar görsün bir. Bekle bakalım, dur. Dur. Bunlar oyun mu?
Evet. Oyun.
Bir de dünkü çektiğim fotoğraflardan birazcık göster. Videolardan göster bakalım hadi.
Tamam, göstereyim.
Hadi bakalım gel.
Hemen o tapılası girdim. Seni çektim.
Evet arkadaşlar, bunlar dünkü çektiğimiz videolardan. Gördüğünüz gibi.
Başa da yapalım.
Evet,
Bu size açılmıyor.
evet, o bilgisayar attığım zaman işte ve bizi video çekmiş. Arkadaşlar bu şekilde bir fotoğraf makinesi aldık. Hediye olarak geldi bize. Hem fotoğraf çekiyor, hem video çekiyor. Hem içinde 3-5 tane küçük oyunlar var. Şu yan tarafını göster bakayım bir.
Bir tane var.
Arkadaşlar buraya küçük bir hafıza kart takıyoruz. Şuraya.
Allah.
Buraya bir hafıza kart takıyoruz. Ve içindeki bütün çektiğimiz fotoğraf ve videolar orada birikiyor. Onu ellemiyoruz babacığım. Evet. Hadi kalk ayağa bir.
Arkadaşlar bak şuraya da gidebiliyorsunuz.
Şuraya. Heh. Göster bakalım nereye girdiğini göster bakayım bir.
Dur biraz çıkayım. Şuraya girebiliyorsunuz.
Göster göster, çevir çevir.
Şuna basıyorsunuz.
Evet.
Sonra şöyle
Hadi sen beni çek, ben seni çekiyorum.
İki ikiye basıyorsunuz, videonuz bilgisayara gidiyor. Sonra tekrardan çıkıp böyle yukarı diyorsunuz. Şöyle izliyorsunuz böyle.
Çektiğimiz videoları da fotoğrafları da izleyebiliyoruz o zaman, değil mi oğlum?
Evet.
Şimdi karşıya git, bir fotoğrafçı duruşu yap bakayım bir. Fotoğrafçılar böyle mi duruyor?
Evet.
Hadi bakalım. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Beğendiyseniz ne yapacaktık?
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Başka?
Okey'e basın, direkt like atın.
Adamsın. Hadi öpüyoruz sizi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Mua!